Evet, ikinci yarıdayız. 5 dakikadayız yani. Cristiano, Cristiano, şimdi Cristiano, Cristiano, Cristiano. Olmadı. Muhammed Al-Burak, Sadio Mane, Bono yine. Bu sefer taca gidecek top. Hop, Brozovic. Yasir Ashani. Talisca. Şimdi Talisca, Abdurrahman Kır. Gelmedi Cristiano Ronaldo'ya. Alil Al-Buhari. Cristiano, Ruben Neves. Brozovic. Emdi Brozovic. Abdurrahman. Şimdi Brozovic, Cristiano. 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 5 golünü atıyor ve 3 gol atıyor. Ali Al Buhari, Milikovic, Cristiano, Cristiano, şimdi Cristiano, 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 dördüncü gol, dördüncü gol Cristiano Ronaldo'dan. Goller yağdırıyor Al Hilal'de. Al Nasır Al Hilal'e gol yağdırıyor. Yağdır yağdır bitmiyor. Yağdır yağdır bilmiyor, bitmiyor. Yağdır yağdır. Yağdırmasak daha iyi ama Al Hilal diyor yağdırsak daha iyi ama bu goller atıyor. Bunlar iyiymiş ha. Biz özür dilerim abi diyor.
The attendance for this match was 71,000.
Ali Al Buhari. Talisca, Talisca, şimdi Talisca, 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 Cristiano Ronaldo, şimdi gol, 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 efsane bir gol, gol. Suudi Arabistan'da böyle gol görmedik. Evet. Sadio Mane kim asist yaptı bilmiyoruz ama 94 numaralı 7 numaralı yaptı. 94 girmiş. Talisca ona pas vermiş. Sadio Mane. Şimdi Sadio Mane. Şimdi Al Cristiano, Cristiano, Cristiano. Cristiano. Ya ben Cristiano demem lazım. Ronaldo veriyor. Ronaldo, Ronaldo dosa veriyor. Yine olmadı. Ronaldo dosa veriyor. Yine gol atamadı. Yasin Bono.
Kandal Koulibaly, Sadio Mane, şimdi Sadio Mane. Sadio Mane, Sadio, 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 Sadio Mane, Sadio Mane, Sadio Mane, is King Sadio Mane, Sadio, I love is Cristiano. Dos videos.
After 72 minutes is number 10.
Al Hilal Buhari, Cristiano, Cristiano, şimdi Cristiano, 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 Cristiano. Olmuyor. Ve tabii köşe vuruşu. Yok yok, taçmış taç. 0-9 Al Hilal, 0-9 Al Hilal yeniliyor. Sadio Mane, şimdi onu yapacağız. Abdurrahmet, Sadio Mane, şimdi Sadio Mane, Cristiano, Cristiano, Talisca, Sadio Mane. Arkadaş arda arda atıyor ha. Ne yapayım arda arda atıyorsa.
Number 10.
Neyse ya.
Number 12.
Yasin Bono.
On the field.
Ali Asli.
Number 28. Number 7.
Hop, Cristiano. Cristiano 10 gol atıyor. 10 golü sevinç yapıyor. Söylenmedi hiç. Sana layık düşler benden önce tuzak yüreğim. Hep biliyorsun sen de ince ince yangın yeri hep. Buralar sayende yok şikayet. Gel bir sarayım. Ronaldo o gibi olayım.
Cristiano Ronaldo.
Cristiano, şimdi Talisca, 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 Cristiano, 11 gol, 11 gol, 16 atarsa arda arda hat-trick olur. Talisca asistini yapıp Cristiano hat-trick'ini yapıyor Suudi Arabistan'da. Üçlü gol. 11.
85 minutes is number 7.
Cristiano Ronaldo, Ronaldo, Ronaldo olmadı. Talisca, Talisca, şimdi Ronaldo, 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 Ronaldo. Ronaldo 12 yapıyor. 12 Al Nassr 0 0 0 Al Hilal.
Şu an kulübe içinden küfür ediyor. Ne borçla diyor.
Goal! After 88 minutes is number 7, Cristiano Ronaldo.
Hop.
6
Antoine Griezmann. Alfred Wicklow. Talisca, Talisca. Şimdi Talisca. Ronaldo, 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 Ronaldo 13 yapacak sanırım. 13 olmadı. 13 oldu. 13. oldu. Cristiano Ronaldo Sadio Mane'ye veriyor. Yok. Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo Abdurrahmet'e veriyor. Abdurrahmet. <clears throat> Abdurrahmet'e veriyor. O da gol yapıyor.
Number 8.
Arda arda 4 yap, 4 arda arda gol yapıyor. Cristiano Ronaldo bir asistle bu maçı kazanacak sanırım. Cristiano Ronaldo, Allah sana almasın. Gol! Gol, Allah sana hilal al hilal diyor. Bu arada yanlış söyledim. Ay, Al Hilal'e siktir git lan başımızdan. Biz size 16 gol atarız ha diyor. Maç bitti. Hoşçakalın. Bye.